Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni gelecek kurbağadan bahsedeceğiz. Arkadaşlar pet biliyorsunuz ki robotta bir tane pet sayma yeri var. Orada kurbağayı görenler olmuştur diye düşünüyorum. Kurbağa çok tatlı bir kurbağa gelecek oyuna. Ne zaman geleceğini bilmiyorum ama benim tahminlerimle kesinlikle bundan sonraki güncellemede gelebilir arkadaşlar. Yani şimdiden elmasınızı biriktirin. Benim tahminlerime göre çok tatlı bir kurbağa olduğuna göre bence arkadaşlar paraya da elmasla gelebilir. Ama arkadaşlar paranızı diğer güncellemeler yani elmasınızı diğer güncellemelere de saklayın. Daha güzel şeyler de gelebilir yakında. Yani o zaman da alamayız. O yüzden kesinlikle altınızı ve elmasınızı yani kıyafetleri falan harcamayın artık. Bence. Yani petler o kadar tatlı ki. En tatlısı sanırım oyuna gelen en tatlı pet bu olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada tam yemyeşil bir kurbağa. Ayrıca arkadaşlar açık yeşil bir kurbağa. Arkadaşlar bu arada alamayanlar da kurbağa çekilişi yapanlara katılsın. Bence arkadaşlar bu kurbağaya özel gelir diyenler yoruma yazsın. Bence özel gelebilir ya. Çok tatlı bir kurbağa olduğu için. Zaten kapak fotoğrafında göreceksiniz. Kapak fotoğrafında, videonun kapak fotoğrafında göreceksiniz arkadaşlar kurbağayı. Arkadaşlar bu arada çekilişe katılmak yerine elmas ya da altında gelirse yeni hesap neydi onun adı? Hesabınız bağlıysa hesabınızdan çıkıp yeni hesap açıp oradan alabilirsiniz tabii ki de elması ucuzsa. Ya da arkadaşlar elmas hesabı da açabilirsiniz. Elmas biriktireceğiniz ve para yani ve altın biriktireceğiniz bir hesap. Yani o hesaptan her zaman girersiniz. İşte o hesapta para ve altın ve elmas kasarsınız arkadaşlar. Böylece tüm güncellemelerde gelen şeyleri alabilirsiniz.
Ama arkadaşlar bu en tatlı gün, en tatlı kurbağa, yani en tatlı evcil hayvan. O kadar tatlı ki arkadaşlar kesinlikle herkes alacak bu kurbağayı. O kadar tatlı ki, aşırı tatlı arkadaşlar. Yani ben bile alacağım. Yani gelirse almaz mıyım? Tabii ki de alırım. Ama arkadaşlar çok tatlı olduğundan elmas veya parayla gelebilecek dedim ya. Altına gelse yani herkes alabilirdi. Ama arkadaşlar bu kesinlikle altına gelmeyecek diye düşünüyorum. Çünkü o kadar tatlı ki adminin bunu işte altına getireceğini düşünmüyorum. Bu evcil hayvan bence en tatlı gelecek evcil hayvan olabilir. Bence artık favori hayvanınız bu olsun. Yani Pumpsbot'u bırakın. İsteyenler bırakmasa da olur. Ben gerçekten çok beğendim gördüğümde. O kadar minnoş ki Pumpsbot'u unuttum resmen. Gerçekten aşırı tatlı bir kurbağaydı arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Rengi çok açıktı. Kurbağaların rengi bu kadar açık mıydı diye sorgulayan ben. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.